Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CRAFTRİSE nasıl indirilir onun videosunu çekeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu ederseniz, aşağıdan verdiğim linkten Discord sunucuma gelirseniz beraber konuşarak oyun oynayabiliriz. Hadi şimdilik videoya geçelim. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Buraya CRAFTRİSE yazıyoruz. Sonra bu siteye giriyoruz. Buradan oyna seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan siz hangi cihazı kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben Windows kullanıyorum. O yüzden Windows'u seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi indi. Sonra buradan çalıştır diyorsunuz. Ve orayı kapatabilirsiniz. Sizde böyle gözükecektir. Sizin eğer bir tane hesabınız varsa hesabınızı girip giriş yapıyorsunuz. Eğer yoksa kayıtlı değilime tıklıyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz, adınızı, oyunda nasıl bir ad olmasını, e-posta adını sadece yazıyorsunuz. Sonra oyuna girerken hangi bir şifre, nasıl bir şifre istiyorsanız şifre yazıp tekrarlayıp hizmet koşullarını şey yapıp tıklıyorsunuz. Ondan sonra o size tik gösterecek. Yani hesabınız açıldı diyecek. Burayı kapatabilirsiniz. Sonra geliyorsunuz buraya. Ben gireyim kendi hesabıma. Böyle adınızı ve şifrenizi giriyorsunuz. Sonra buradaki tuşa basıyorsunuz. Sizi böyle bir yere atıyor. Buradan da oyna seçeneğine tıklıyorsunuz ve oyunumuza giriyor. Gördüğünüz gibi giriyor. Ve gördüğünüz gibi oyunumuza giriş yaptı. Videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.